De yar, loylu da yar, loy loy loy.
Halit işte böyle apar topar hastaneye kaldırıldı. Sana Değer programda bildiğiniz üzere Nejla sevdiğinin hasretine tam on beş gün dayanıyordu. Ama geçen bölümde Halit çıka geldi stüdyoya ve o sevinç görüntüleri, o kucaklaşma görüntüleri adeta tüm izleyicileri sevindirmişti. Ama bugün alınan habere göre Halit hastaneye kaldırıldı. Nejla aslında Halit'in hastalığını biliyordu. Geçen günlerde de biraz bahsetmişti. Halit beni aradı ve çok kötü hasta olduğunu söyledi ve ben de gidip ona yardımcı oldum dedi. İşte bu sözlerin arkası pek araştırılmadı. Ama Halit'in yoğun bir şekilde hasta olduğu apaçık meydandaydı. Halit ve Nejla'nın bir sır gibi sakladığı hastalığı bugün artık nüksetmiş durumdaydı. Halit sabah saatlerinde hastaneye kaldırıldı ve işte o şoke eden görüntüler karşımızdaydı. Anne Yeter haberi duyar duymaz hastaneye koştu. Peki Aysun? Aysun abisi Halit'e oldukça düşkün biriydi. Her ne kadar arasına Nejla girmiş olsa da onların kardeşlik bağı güçlüydü. Ve o da hemen gözyaşlarını silerek hastaneye koştu. Bu olay belki de Nejla ve Halit'in arasını iyi yapar. Özellikle Yeter Hanım ve Nejla'nın arası iyi olması gerekiyor ki böyle çiftlerimiz birbirine ulaşabilsinler. İnşallah Halit tez vakitte iyileşir ve taburcu olur. İşte o görüntülerle karşınızdayız. Aysun, Yeter Hanım adeta haberi alır almaz yıkılmışlardı. Ve işte o üzücü haber.